Ay unuttum size söylemeyi. Cevriye Hanım bugün yüreğimi bir hoplattı ki sormayın.
Ne yaptı yine?
Sabah Fikret'i arayayım da dertleşeyim dedim. Bu çıktı telefona. Fikret hamile hastaneye gitti demez mi?
Ne?
Ya?
Ee?
Esi uydurmaymış işte. Ay konuştuk sonra Fikret'le. O da şaşırdı. Of.
Ablamın bebeği. Düşüncesi bile çok güzel. Heveslendin tabii.
Kısmet.
Nesi varmış Fikret'in? Niye gitmiş hastaneye?
Ülser başlangıcı demiş doktor.
Ya. Hay Allah.
Bunca sıkıntı, üzüntü kolay mı? Bir tarafından çıkar insanın.
Yanımızda olamadığı için de üzülüyor tabii.
Bence hepsi laf. Cevriye Hanım tek başına ülser sebebi zaten.
Sen benimkini yapma ya. Al. <laughs> Al işte al al. Al. Al sana.
Şşş, dalga geçmek yok. Hadi çalışın bakayım. Hadi.
Bütün gün oynadılar baba. Hiç çalışmadılar.
Yalancı.
Şşt.
Sen de telefonla konuştun. Biz söylüyor muyuz?
Önünüze bakın hadi. Hadi.
Ne baktın?
Hiç.
Heveslendirdin beni durup dururken üstüne su içiyorum şimdi. Ay kızma. Çok üzüldüm, şakaya vuruyorum. Sen de üzülme olur mu? Bu yaşta koca bulduğuna şükret. Çocuğun da kusur kalsın artık.
Ayaklarınız ağrımıyor muydu sizin? Gidip otursanıza.
İyi böyle iyi. Hey gidi hey, rahmetli gelinimi hatırladım yine. Evladım bir evlendi, 9 ay 10. gün Deniz'i kucağına aldı. Bakma 3 taneyle kaldığına, isteseydi 5'te yapardı 6'da ya. Çok anaç kadındı, çok. Sülalenizde başka kısır var mı? Yok mu? Annen de arka arkaya doğurup durmuş. Allah Allah, sen kime çektin böyle?
Bir dakika veriyorum efendim. Size de. Herkese selam.
Nuniş mi?
Fikret baban.
Alo babacığım.
Bunlar sırf telefon parasından batacak söyleyeyim. Anası bırakıyor, babası alıyor. Pes vallahi.
Merak edilecek bir şey yok gerçekten.
Aman Fikret. İlaçlarını almayı ihmal etme kızım. Ne zaman kontrole gideceksin?
Haftaya endoskopi yapacaklar.
Hay Allah. Dikkat et kendine ne olur. Aklım sende kalmasın.
Sen nasılsın? Annemden aldım haberleri.
Çok zor oldu Fikret. Çok ağır.
Acelenle kapatsın ararsın.
E kapatmış işte.